Bu rahatlatıcı ve dönüştürücü meditasyona hoş geldin. Bu uygulamada Shavasana'nın sağlayabileceği derin huzuru deneyimleyecek ve ardından yaşam enerjisini serbest bırakmak ve akış haline getirmek için Osho'nun dinamik meditasyon tekniklerinden esinlenen bir pratik yapacağız. Sessiz bir yer bul. Yere, bir yoga matına ya da yumuşak bir zemine rahatça uzan. Bedeninin tamamen gevşediği pozisyon olan Shavasana'ya bırak. Gözlerini kapa ve dikkatini içine çevir. Bedenin yer tarafından taşındığını hisset. Tüm gerilimi serbest bırak ve nefesin farkına var. Burnundan derin bir nefes al ve ağzından yavaşça nefes ver. Bunu iki kez daha tekrarla ve sonra doğal nefes ritmine dön. Nazik bir vücut taramasıyla başlıyoruz. Dikkatini başına çevir. Alnını hisset. Bu bölgedeki tüm gerilimi serbest bırak. Gözlerini, çene kemiğini ve dilini rahatlat. Boynuna ve omuzlarına doğru ilerle. Onların ağırlaşıp zemine batışını hisset. Kollarını, ellerini ve parmaklarını hisset. Onları gevşet ve yumuşat. Göğsünü hisset. Her nefes alışverişte göğsünün nasıl hızla kalkıp indiğini gözlemle. Karnına ilerle ve bu bölgedeki sıcaklığı ve yumuşaklığı hisset. Karnını tamamen bırak. Şimdi dikkatini alt sırtına, kalçalarına ve leğen kemiğine çevir. Bu bölgeyi rahatlat, ağır ve gevşemiş hale getir. Bacaklarını, dizlerini ve ayaklarını hisset. Tüm bedenin şimdi tamamen ağırlaştığını ve rahatladığını fark et. Aşağıdaki onaylamları içine tekrar et ve sadece duyuların bu sözleri kabul etmesine izin ver. Bedenim ağır ve rahat. Sakin ve dengeli nefes alıp veriyorum. Kalbim sükunetle ve düzenli bir şekilde atıyor. Düşüncelerim gelir ve gider, tıpkı gökyüzündeki bulutlar gibi. Onları serbest bırakıyorum.
Bu derin rahatlamaya halindeyken birkaç an kal. Sessizliğin ve güven hissinin tadını çıkar. Şimdi meditasyon ikinci aşamasına yumuşak bir şekilde geçiyoruz. Bu uygulama Osho'nun dinamik meditasyon tekniklerinden esinlenmiştir. Bloke olmuş enerjiyi serbest bırakmana ve tüm bedenini hayatı yaşam enerjiyle doldurmanına yardımcı olur. Hazırsan Shavasana pozisyonda kal ve dikkatle kök çakra bölgende toplan. Omurganın alt ucunda bulunan bölge, oradaki enerjiyi hisset. Şimdi burnundan daha derin ve yoğun nefes almaya, ağzından nefes vermeye başla. Her nefes aldığında enerjiyi yeryüzünden aldığını hayal et. Bu enerjiyi kök çakran aracılığıyla bedenine akıyor. Her nefes verdiğinde tüm gerginlikleri ve blokajları bırak. Kendini iyi hissettiren bir ritminde nefes al ve enerjinin akışını gözünün önüne getir. Kök çakrandan yavaşça yukarı doğru hareket ediyor. Sakral çakranın, solar plexusun, kalbinin, boğazın ve taç çakranın üzerine kadar. Vücudundaki enerjiyi nazik hareketlerle hissetmeye başla. Belki kalçalarını hafifçe döndürebilir ya da leğen kemiğinden hafif bir titreşim hissedebilirsin. Hareketlerin kendiliğinden ortaya çıkmasına izin ver ve enerjinin akışını takip et. Eğer istersen nefes verirken hafif bir mırlama ya da tonlama ekle. Bu mırlama enerjiyle bağlantı kurmana ve onun daha fazla akmasına yardımcı olur. Şimdi dikkati bedenindeki duyusal enerjiye çevir. Bu enerjiyi yargılamadan algılamana izin ver. Algılamana izin ver. Seni canlandırdığını ve hayat verdiğini hisset. Bu tüm bedeninden akan saf yaşam enerjisidir. Her nefes alışında kendini daha canlı, daha özgür ve içsel olarak daha bağlı hisset. Bu deneyimin tadını çıkar. Hiçbir şeyi zorlamaya çalışma. Kapanış ve entegrasyon. Hareketi yavaşça durdur. Şavasana'daki sessizliğe geri dön. Hisset.
Bedenin şu anda nasıl hissediyor? Enerjin nasıl akıyor? Tüm duyumlarını yargılamadan bırak. Minnet ve kapanış. Son bir derin nefes al ve minnet duygusunu hisset bedenin, zihnin ve içinden akan enerji için. Hazır olduğunda yavaşça parmaklarını ve ayak parmaklarını hareket ettirmeye başla. Bir yana doğru dön ve dikkatlice oturma pozisyonu al. Bu meditasyona zaman ayırdığın için teşekkürler. Bu kendine verdiğin bir hediyedir. Yenilenmiş ve enerji dolu hisset. Günün geri kalanını ya da dinlendirici bir gece için hazır ol. Saygılar, sevgiler.